Şaşırmış adam.
Şimdi Esra, Esra Hanım, Esra Hanım, ben sende ricam sende
Biz onunla anlaşamıyoruz ya, bu kadar basit yani. Biz onunla hiç iyi anlaşamıyoruz.
Amca neredesin?
var, ne dedim öyledir?
Ya ah.
Gel kurban olayım gel. Gel buraya.
Aç aç. Açsana ey.
Gel buraya gel.
Açar mısın ya? Yap, çekilir misin? Ya aç.
Konuşma.
Ya açar mısın?
Boş ver, boş. Boş ver, boş ver, o zaten öyle.
Açsana.
Adam konuş.
Amca otur şöyle sen.
Bak ya.
Terbiyesiz. Hayır, hayır.
Bu kızı sen niye sevmiyorsun?
Kızım doğru yolu gösteriyorum, ondan sevmiyor.
Alakası yok.
Bak, gece gidiyor annesini kaldırıyor, para alıyor, giysi alacağım
Oo, Esra Hanım.
Ya açsana.
gidiyor. Sokaklarda kalıyor.
Manyak mısın? Açar mısın?
Sokaklarda tinerci var, balıcı var. Kızım sen niye bu saatte geliyorsun? Bir yere gittiğin zaman annenle
Ne?
La işte öyledir.
git, babanla git, kardeşinle git.
Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Sana tek bir şey söyleyeyim. Sen yat kalk dua et buraya gelmiş.
E ne yapabilirim peki ben bir baba olarak?
Selda bir gel. Benim sana başka bir teklifim var. Selda bir otur şuraya.
Ya onun yüzünü görmek istemiyorum ben ya.
Oo.
La havle ve la kuvvet illa billah.
Bu kızın, bu kızın hakkı dayak yiyecek, dayak da yemir, bu kız böyle yapıyor.
Selda. Selda.
Bu babasının yani şeyleri burnunda fitil fitil gelecek kızın.
Selda.
Vallahi yemin yedik içtiği önünde.
Selda. Bak senden rica ediyorum.
Ya hayır ya, o gitsin, o gitsin.
O gelsin, nereye gelsin?
Tamam ben gidiyorum,
Kızım.
Tamam defol.
gelsin buraya. Tamam ben gidiyorum. Ben gidiyorum, gelsin buraya.
Selda.
Ya Allah havle.
Gel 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 gel. Ben rezil gördüm. Ne de bizi
Amca orada dursun. Selda gel buraya otur.
Sen bizi bu, bu, bu yollara da çıkardın.
Ya sen ne terbiyesiz bir evlatsın ya.
O hayırsız evlattır canım ölsün. Herkes bize hayırsız evlattır. Terbiyesiz, ne pis
Ama babadan babaya fark var şimdi yani. Sen de öyle söylüyorsun ki.
Bütün ailen burada senin peşinden koşuyorlar.
Johnny evde
Koşmasınlar. Ya bu orada oturacak mı? Bak orada konuşacak mı?
beri bunu arıyorum.
Ne? Ne var?
Peki bu yakışır mı bir insana?
Ya Esra Hanım orada oturacak mı karşımda öyle? Onu çıkartır mısın lütfen?
Ya seni var ya aslı.
Çıkartır mısın?
İşte var ya bazısının başına ne geliyorsa haktır abi. Kusura bakmayın ama haktır. Seni var ya çok özür dilerim. Öyle perperişan olursun, öyle bitap olursun ki ben buraya senin gibi kaç tane hikaye gördüm, kaç tane hikaye yaşadım.
Öyle mi?
Her gün nicesini okuyorum. Öyle pişman olursun ki köpekler gibi. Öyle pişman olursun ki köpekler gibi. Köpekler gibi yani.
Bak Esra Hanım, sana son kez bir şey daha söyleyeceğim.
Bak sana söz söyleyeceğiz.
altmış bin nüfusun önünde söylüyorum. Evden bir tarafa gitmesin, ona bir ev dayayıp döşeyip onun içinde oturtacağım.
Ya istemiyorum ya, sus, senin bir şeyini istemiyorum.
Kimi de isterse onu alsın.
Ya sus sus, senin hiçbir şeyini istemiyorum.
Öyle bir şey, hayırsız
Bak burada söylüyorum ben sana.
Onun hiçbir şeyini istemiyorum ya.
evlat öyle bir şey değil. Yani bu kız var ya.